Jinekomasti tabiri erkeklerdeki meme büyümesi. Oldukça yaygın aslında, yaygın bir sorun ancak çoğu hasta tarafından fark edilmiyor. Bu ya bir takım hormonal bozukluklar nedeniyle olabiliyor ya da hiçbir sebebi olmadan yapısı olarak ortaya çıkabiliyor ya da beslenme nedeniyle vücut yağlanmasındaki değişikliklerden bu kaynaklanabiliyor. Jinekomasti için başvuran hastalarda öncelikle hastanın hormonal probleminin olup olmadığını araştırıyoruz. Eğer bu yoksa cerrahi yöntemle bu sorunu çözüyoruz. Bu sıklıkla kullandığımız, eğer çok sarkık ve çok büyük değilse liposuction yöntemini kullanıyoruz. Liposuction'da bu bölgenin içi boşaltılıyor ve daha sonra gevşeyen cilt normal pozisyonunu alıyor ve iz kalmadan oldukça başarılı sonuçlar alabiliyoruz. Ancak çok ileri vakalarda deri fazlasını da çıkartmak gerekiyor. Bu tür durumlarda bir miktar iz kalıyor hastalarda.